Kızılcık Şerbeti'nin tadı damağınızda mı kaldı? Eşdeğer bir dizi, biraz daha agresif, biraz daha ofansif bir kurguyla Kızıl Goncalar Fox TV'de gösterime girdi. Bir solukta izledim. İzlemeden önce biraz ön yargılarım vardı. Aman dedim yine reyting için bir şeyler yapmışlar falan. Hatta dizinin başında işte konuk oyuncu Hamdi Alkan'ı görünce dedim ki bunlar reyting Hamdi'yi konuk oyuncu olarak alarak totem bile yapmışlar.
Rating, rating.
Amaç dedim sadece reyting.
Doktor bey. <laughs> Rating, rating.
Ama sonra diziyi izlerken durup bayağı düşünmek durumunda kaldım. Öncelikle kızıl, kızıl, kızıl nereye gidiyor bu kızıl kızıl? Biraz kafa yorunca ortaya şu çıkıyor arkadaşlar. Kızıl Elma diye bir ülkü var. Eski Türk mitolojisinden geliyor. Kızıl Elma ülküsü nedir? Bir Google'layıp araştırmanızı öneriyorum. Tabii ki dizilerin ilk bölümünde sansasyonel bir vaka yaşanması lazım. Mesela işte 150 bin dolara ilk gece benle birlikte olur musun? Binbir gece bilmem nesi vardı biliyorsunuz. Ondan sonra işte Fatma Gül'ün suçu ne? Tecavüz sahnesi vardı. İlk bölümde tokatı atıyorlar seyirciye. Merak edip izliyorsun. Burada da şöyle bir şey var. Çocuk yaşta evlendirilmiş Meryem var. Özgü Namal. Uzun süre sonra tekrar kendisini ekranda görüyoruz. 2009'da bir doğum yapıyor. İkiz doğum yapıyor. Çocuklardan biri öldü olarak mı bırakılıyor? İlk başta bu net anlaşılmadı. İlerleyen bölümlerde konuyu net olarak anlayacağız. Hastanede muhtemelen şark hizmetini yapan Levent Doktor Özcan Deniz. Onu da uzun süre sonra tekrar ekranlarda görüyoruz. Öldü gibi gözüken bebeği canlandırıyor ve sonra onu evlat ediniyor. Doktor sevgilisiyle birlikte sonra evleniyorlar. Kendi kızları gibi büyütüyorlar. Ama o aslında işte Meryem'in kızı. İkiz kardeşler. Birbirinden zıt iki farklı aile yapısını ortaya koymuşlar. Hep vardır ya böyle işte ikiz çocuk olsa birini Afrika'da işte kabileye versen, bir tanesi şurada yetiştirilse, iyi eğitim alsa iki insan aynı mı olur gibisinden halk içinde söylenen, konuşulan bir örnek vardır. Bunu işte somut olarak bizlere senaryo halinde sunmuşlar. Kurgu güzel ama tabii ki sahnelerde komik şeyler yok mu? Var. 2009'daki bu adam 2023'te bu adama dönüşüyor. Ya bunlar çok olmamış ama bunlara çok takılmayacağım açıkçası ben bu dizide. Verilen mesajlar güzel. Türkiye'nin gerçek yüzünü göstermişler. Hepimiz belirli inançlara sahibiz. Belirli şeylerin peşinden gidiyoruz. Toplum uzun yıllardır Türkiye'de ikiye bölünmüş durumda. İşte dinciler, Atatürkçüler. Kızılcık Şerbeti'nde de işlenen konu buydu. Demek ki bu işlerin artık gösterilmesi gerekiyor. İnsanlar izlerken empati yapıp diğer tarafı anlayabiliyor. Bu dizide bu amaçla önümüze sunulmuş. Meryem ve ailesi 2023 yılında depremzede olarak İstanbul'a gelirler. Burada işte peygamber muamelesi gören bilmem ne hazretleri var. Faniler isimli tarikatın lideri.
Cübbeli Ahmet falan gibi bir tip olarak değerlendirebiliriz. Fanilerin hanım annesine durumu anlatırken işte depremzedeyiz falan. İmtihan deniyor. Arkadaşlar depremin imtihan olmadığını aslında artık bilinçli olan herkes biliyor. Biraz eğitimli olan herkes biliyor. Japonya'daki insanlar imtihan edilmiyor mu? 8 şiddetinde depreme dayanıklı binalar yapabiliyorlar. İnsanları dinle birlikte, Allah'la birlikte nasıl kandırdıklarını güzel bir şekilde bize gösteriyorlar. Hemen dizinin girişinde bir ayetle başlıyor dizi. Bence bu da önemliydi. İmran suresinden bir ayetle başlıyor. Doğru bir söz. Levent karakterinin asistanına yaptığı bir gönderme var.
Sen cahil dediğin birine gerçekten yardımcı olabilir misin? Ya da o kadın seni duyar mı?
Bence bu diyalog da güzel. Yani toplumun bir kısmı diğer kısmını cahil diye tepeden aşağıladığı bir gerçek de var. Bu 28 Şubat mağduriyetine de bu dizinin içinde bir gönderme var. Yani bu dizide şöyle yapmışlar. Toplumun sağını da solunu da güzel bir şekilde eleştirmişler. Atatürk'ü anlamakla ilgili çok sağlam mesajları var bu dizinin. Ben bu nedenle beğendim. Açıkçası eleştirel bir şey olacaktı ama yapıcı bir eleştiriye dönüştü benim kafamda iş. Olumsuz eleştiri yapmak, goy goy yapmak. Hanım kızımız da buradaki adamla evliymiş. Buradaki de şuradaki şununla evliymiş gibi şeyler yapmak kolay işler. Bunları gereken yerlerde yaparız. Tabii ki mizah da lazım ama bu dizi empati kurmamızı sağlayacak güzel bir iş olmuş diye öneriyorum. Dincilerin kadına nasıl baktığını görüyoruz. Şimdi iyi bir gözle, tarafsız bir gözle izlediğin zaman İmam Hatip'e gitmek isteyen bir kız çocuğu var. İkizlerden bir tanesi. Çünkü onun imkanı o. Hani babasının ona vereceği izin İmam Hatip'e gitmek. Sonra düşündüğün zaman İmam Hatip liselerinin de bu kız çocuklarının aslında okutulabilmesi için açılmış olabileceğini görüyorsun. Ki sahne geçişinde Atatürk büstünden böyle kadraj açılıyor. Özgü Namal kızını okula kaydettirmek için giderken falan. Empati yaptığında bir şeyleri anlayabiliyorsun. İşte o kızın okutulmak istenen, okumak isteyen o kızın çok tutucu bir babası var. Yobaz bir babası var. Ama o kız bir matematik dehası. Birkaç yerde problem çözdüğünü görüyoruz. Levent'in babası var. Yatalak, hasta, eski bir profesör, bir TÜBİTAK problemini çözmeye çalışıyor. Onun problemini de işte dizinin sonunda kız böyle eline kalemi alıp tık tık çözüyor. Tanımadığı kız kardeşinin masasına oturup onun problemini çözüyor. Arada bir yumurta hesabı var falan. Evet, matematik de bir yetenektir. Dışlanan insanların içinde de çok yetenekli insanlar var. Aslında bu dizi diyor ki hiçbirimizin birbirimizden, görüntülerimizden başka farkı yok. Kızıl Goncalar olmasının amacı da var. Gonca kız çocuklarını temsil ediyor. Bence kadınlara hediye edilmiş çok güzel bir iş olmuş bu.
Yani dizinin içinde çocuk evliliklerine gönderme var. Depremzede olarak buraya geliyorlar. Hoca efendi kızını beğendi diye kapıdan duyuyor Meryem. Kızını kendisi gibi bir hayat yaşamasın diye kurtarmak için kaçıyor ve diğer kızıyla tanışacak şekilde dizi sonlanıyor falan. Bu dizi izlenir. Güzel de bir senaryo. Dediğim gibi hani goy goy yapmak bazı şeylerde kolay ama yiğidi öldürüp hakkını da vermek lazım. Bu toplumun bunları izleyip birliktelik duygusunu yeniden kazanması da gerekiyor. Yurt dışına kaçan doktorlara göndermeler var. Atatürk örneğini veriyor mesela Levent, o da bir doktor. Karısı da bu arada yurt dışına başvuruyor ve kaçıyor.
Bizim şartlarımız da kolay değil hocam. Üç kuruşa sabrediyoruz burada.
Şartlar. Bir daha şartlarınla ilgili kafana bir şey takılırsa şu arkamdaki adamı düşün.
İşte paragöz dincilere güzel bir gönderme yapılmış. Meryem börekçi olarak bir yerde işe başlıyor falan. İyi börek yaptığı için. Ama kendi alıştığı bollukta malzeme koyamıyor. Koyduğu malzeme sahte tereyağı. Yani gerçek bir yağ kullanmıyor falan.
Tamam. Hadi vakit nakit.
Üzerinde has tereyağlı yazıyor. Onları değiştirirseniz o zaman olur.
Ha. Başka? Topla pılını pırtını. Seninle mi uğraşacağım? Bana ticaret öğretiyor kadın başıyla.
Buraya bir gönderme var. Dincilerin helal helal bilmem ne falan muhabbetleri içinde hep nasıl indirdiklerini görüyoruz. Bu bir gerçek. Bunlar da güzel sunulmuş bence. Saçmalık istersen psikiyatri polikliniğinde bir koğuş var. Orada yani kadın ve erkek hastaların yan yana yatırılması ve bunlar adli gözetim altında olanlar falan. Çok mantıklı gelmedi ama bu kadar kusur kadı kızında da olur diyelim. Yani kadına şiddet ele alınmış. Kız çocuklarının gördüğü muamele. Bu arada Kur'an kursunda da Feyza karakterinin bir kız çocuğuna tokat attığını görüyoruz.
Sen? Sen nasıl Kur'an'ı bölüyorsun? Nasıl sadaka alıyor demeden kalkıyorsun?
Ve o tokatı atma nedenini de böyle düşündüğün zaman, irdelediğin zaman aşık olduğu amcasının oğlu Cüneyt var. Cüneyt, T ile değil D ile. Cüneyt var. T ile daha güzel moruk. Neyse. Kız çocuklarından kuzenini kıskanıyor. Ona aşık olduğu için. Yani ilerleyen dakikalarda yanıp tutuştuğunu da görüyoruz. Bir de dikkatimi çeken Bozkurt göndermesi oldu. Dizinin içinde işte İstanbul'a doğru otobüs yol alırken Meryem bir rüya görüyor. Kabus gibi. Bir odanın içinde bir kurt odaya giriyor. Kurt ona saldırıyor. Kurt da tabii ki bildiğimiz gibi Türklüğü sembolize ediyor. 28 Şubatçı dede, yani Levent'in babasını çok nefret ettiği dincilerin, sağcıların kurtarması, yani Meryem'in orada oksijen tüpünü kızıyla birlikte değiştirmesi falan, bunlar güzel. Herkesin birbirine ihtiyacı var. Hepimiz bir bütünüz mesajları veriyor empati yapıldığı zaman. Sağı da solu da çatır çatır tokatlamışlar burada. Atatürk'ü anlamak gerekiyor. Gerçekten hani günümüzde yaşadığımız her şey aslında bir devrim. Evet, toplumun bir kısmı Orta Doğu'ya ve Doğu'ya yakın ve Arapça eğitimi aldı. O da yabancı bir dil. Bir kısmı da batıcı, İngilizce meraklısı, Batı özentisi. Biz ama çok arada bir ülkeyiz ve ortak özelliğimiz Türk olmak. Şimdi toplumun bir kısmının Arapça biliyor olması kötü değil. Orta Doğu'da yaşanan karışıklıklardan sonra ülkeye gelen bu kadar mülteciyi vesaireyi asimile etmek kolay değil. Türkiye çok önemli bir ülke. Bazı şeyler artık deşifre ediliyor. Orta Doğu projesi deşifre oluyor. Çok acayip bir süreçteyiz. Hepimiz darlandık, bunaldık. Birbirimize artık sarılmamız lazım. Arkanı dönüp gitmek kolay. Ama burada kalıp mücadele etmek, işte Atatürk'ü anlamak tam olarak bu. Öyle koluna Atatürk yazdırıp Atatürkçü olunmuyor. Bu ülkenin üstünde hep birlikte yaşamamız gerektiğini, buna layık olarak yaşamamız gerektiğini, laikliğin ne kadar önemli olduğunu tekrar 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 görmüş oluyoruz. Fox TV Atatürkçüdür, Fox TV şöyledir bilmem ne. Böyle değil. Oraya da vurmuş, buraya da vurmuş. Ben ekibi tebrik ediyorum. Beğendim, izlenir. Reytingi de bol olsun diyelim. Umarım yapmak istedikleri şeyi başarabilirler. İnsanlar biraz empati kurup birbirine tekrar sarılır. Ayşe teyze de bizim teyzemiz, Can amca da bizim amcamız. Anlatabiliyor muyum? Yıllarca bu toplum çatıştı. Artık Atatürk'ün de dediği gibi yurtta sulh, cihanda sulh olsun. En optimist duygularla bu diziyi sizlere yorumladım. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.